Hiçbir şey ölmez, her şey yaşar. Bir diğer Anadolu deyimi ise devri daim olsun. Evet, ölüm elbette her birimiz için var. Ölümden sonrası var mıdır, yok mudur, bu tartışmaları bir kenara bırakalım. Bugün 5 Eylül 2025 Cuma ve Fatih Bozoğlu ile Sokağın Sesi başlıyor. Elbette ki değişmeyen gündem ekonomik kriz. İnsanlar hakikaten çok zor günler yaşıyorlar. Ekonomik açıdan büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Bu Bodrum için de geçerli. Ve Bodrum'da üst üste yaşanan 4 intihar vakası son ayda. Bu oldukça önemliydi. Ekonomik krizin ne seviyeye geldiğini görmek açısından da ve değerlendirmek açısından da önemli diye düşünüyorum. Biz bu hafta yerel gündemde, yani Sokağın Sesi olarak mezarlıkları ele aldık. Geçtiğimiz hafta yerel gündeme damgasını vuran Nevzat Kanber'in yazısı oldu. Mezarlıklarla ilgili oldukça dikkat çeken önemli bir konuya parmak basmıştı Nevzat Kanber. Ve biz de bu hafta daha önceki çalışmalarımızdan da yola çıkarak bu konuyu ele alalım ve masaya yatıralım istedik. Şu anda Çetin Akant ve Emel Akant meslek büyüklerimin mezarı başından başlattık bu yayını. Devri daim olsun her ikisinin de. Onlar bizim yüreğimizde yaşıyor. İkisi de gazeteciydi. Özellikle Emel abla Anadolu Ajansı'nın en önde gelen meslek büyüklerinden bir tanesiydi. İyi bir muhabirdi, iyi bir gazeteciydi. Çetin Akant da biliyorsunuz zaten hem yerelde en son Bodrum Haber 2000 adlı bir gazete çıkartıyordu. Biz de bu mezarlıklarla ilgili bu programı özellikle Çetin abi ve Emel ablanın başından yapalım istedik. Bitez'deyiz şu anda. Bitez mezarlığındayız. Zaten sorun buradan çıkıyor. Bitez halkı bize burada yer kalmadı şeklinde şikayetlerde bulunuyor. Birkaç seneye kadar bu işin artık sorun haline, büyük bir sorun haline geleceğini, Bitezlilerin Bitez mezarlığında, aile mezarlığında yer bulamayacağı kaygılarını yaşıyorlar. Evet, bu konuyla ilgili de biz bazı röportajlar yaptık. Geçmiş dönem belediye başkanlarıyla konuştuk. Aslında oldukça enteresan bir durum söz konusu. 164 dönümlük bir mezarlık alanı şu anda yapılıyor Torba'da. Ve bu hangi aşamada, nereye kadar geldi ve ne zaman biter konusunda aldığımız bilgiler Nisan ayını gösteriyor. Yani önümüzdeki yılı. Hala oraya bir tam mezarlık yapılmış değil. Çok uzun süren ve meşakkatli bir süreçti o. Ali Öztürk sağ olsun bu konuyla ilgili ve Bodrum'a Mezarlık Kazandırma Derneği hepsi çok uğraştılar bu işle ve sonunda bir yere kadar geldi.
Sanıyorum seneye, yani 2026'da devreye sokulacak ve belki de Bodrum'un en azından şu 10-15 yıllık mezarlık sorunu ortadan kalkmış olacak. Bildiğiniz üzere en çok kullanılan mezarlık şu anda Bitez Mezarlığı ve gerçekten çok kalabalık. Gayrimüslimler de buraya gömülüyor ve görüldüğü gibi görüntülerden de siz fark edeceksiniz. Görüldüğü gibi işte hem gayrimüslimler hem de gayrimüslümanlar yan yana yatıyorlar Bitez Mezarlığı'nda. Aslında birçok mezarlıkta aynı durum söz konusu. Gündoğan Mezarlığı'na baktığınızda da, Türbe Mezarlığı'na baktığınızda da, Karaburgaz'a baktığınızda da hakikaten çok az yer kalmış durumda. Bu arada belediyeden öğrendiğim kadarıyla belediye mezarlık işlerinden aldım bazı bilgileri. Yıllık 2000 kişi defnediliyor Bodrum'da. 2000 defin işlemi gerçekleşiyor. Hatta bazen geçiyormuş da. Ve şu anda en başarılı belediye hizmetleri arasında mezarlık işleri geliyor. Gerçekten o hassas dönemde kaybedilen insanın acısını yaşarken Bodrum Belediyesi, aslında Muğla'nın tamamında da geçerli bu. Belediyeler çok güzel hizmet veriyorlar ve ailelere çok destek veriyorlar. Ücretsiz olarak yapıyorlar bu işi ve eğer gerekiyorsa başka bir ile veya yurt dışına gönderilmesi gerekiyorsa da bunu ücretsiz olarak bu hizmeti veriyorlar. Bu nedenle mezarlık işlerinde çalışan bütün arkadaşlarıma, tabii başta başkan olmak üzere belediye başkanlarına çok teşekkür ediyoruz. Minnettarız bu konuda. Bu hassas konuyu sorunsuz hallettikleri için. Ama mezarlık yerleri sorun mu? Evet, sorun. Bakın röportajlar yaptık ve bu konuyla ilgili neler söylediler. İlgili kişilere sormaya çalıştık ve bakın bu konuda dikkat çeken, bazen sinir uçlarına dokunan konularda geçti. Yorumu size bırakacağız. Diyeceksiniz ki Bodrum Belediye Başkanı Tamer Başkan'la, Tamer Mandalinci ile ve tabii ki bu mezarlıklar konusunun esas başkanı Ahmet Aras'la görüştün mü konuyu? Hayır, bu konuyu özellikle görüşmedik ki bir sonraki aşamaya bırakalım ve gündemde kalsın bu konu. Onlara da belki birazcık pres yapmış oluruz. Onların da gündeminden mezarlıklar konusunun düşmemesini sağlamış oluruz. Bizim de yapabileceğimiz bu kadar. Bakın röportajlarda neler diyorlar. Yorum sizlere ait. Evet, NevzatKanber, Bodrum'un gündemini belirlediniz.
Evet.
Aslında Türkiye gündemine baktığımızda çok şey var ama yerel gündem dediğimizde işte tam da bizim canımıza ve sinir uçlarımıza dokunan bir konuyu dile getirdiniz. Mezarlıklar konusu. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii geçmiş dönemde, yani geçmiş 10 yıllık Osman Gür'ün Büyükşehir Belediye Başkanı döneminde biliyorsunuz Bodrum hep cezalandırıldı. Tabii bu dönem Bodrum'dan bir belediye başkanımız var.
Bu konuda daha hassas davranmasını hep bekliyoruz zaten ama 2 sene oluyor neredeyse artık seçimlerin bitmesi. Yani hala bir somut adım olmadığını gördüğüm için de bu yönde bir açıklama yaptım.
Peki bu mezarlıklar konusunda yerel halk ne diyor?
Şimdi tabii ki herkes kendi, biliyorsunuz 10 beldeden oluşuyordu Bodrum. Bir de Bodrum Belediyesi 11 belediyeydi. İşte Bitez olsun, ne bileyim Ortakent olsun, Turgut Reis olsun, herkes kendi memleketinde gömülmek ister haliyle. Şimdi ben köy kahvesine gittiğimde bu yönde tepki görüyorum. Biz mezarlıklarımız doluyor. Mesela yüzlerce Bodrum'da ikameti olmayan insanlar nedense hep Bitez mezarına gömüldü. Hatta bir arkadaşımızın da net bir <laughs> beyanı var. Bitez'e gömülen cennete mi gidiyor diye. O yüzden de tabii ki ben Bitez'in haklarını da savunuyorum ama Bodrum'un haklarını da tabii ki savunuyoruz. Şimdi mezarlıklar doldu ve maalesef hala cetlerle catlarla bugün gene aradılar beni mesela. Büyükşehir'den bir arkadaşımız aradı. Tamam oldu o iş bitiyor. İyi dedim açın o zaman ben mi gireceğim ilk önce dedim o zaman ben mi açılış yapacağım? Allah göstermesin. Yani bir an önce artık Bodrum'un biraz silkelenmesi gerekiyor. Mezarlık bir semboldür. Fakat işte yarın göreceğiz, kışın göreceğiz. Altyapı sorunlarını yaşayacağız. Biz de bunları meclise dileme getirmeye çalışıyoruz. Zaman içerisinde de inşallah o cevizlerden, cağızlardan kurtulup yaptık, ettik diyenlerle karşılaşmak istiyoruz inşallah. Teşekkür ederim.
Merhaba.
Bir dönemin efsane belediye başkanı. Şimdi gündem tabii çok yoğun. Bir sürü şey konuşuyoruz Bodrum'da da Türkiye'de. Ancak Bodrum'un çok özel bir gündemi var. O da mezarlıklar. Geçtiğimiz hafta NevzatKanber Bodrum yerlisinin, yerli boylularının artık Bitez mezarlığında yer bulamadığını ve bu konuda da çok müzdarip olduğunu, yerlilerin özellikle çok müzdarip olduğunu söyledi. Bu konuyla ilgili nasıl bir değerlendirme yaparsınız? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Ya bu konu hakikaten çok önemli. Yıllardır Bodrum'un ihtiyacı olan büyük bir mezarlık alanına ihtiyacı vardı. Biz bunu arkadaşlarımızla birlikte başkandan rica ettik. O zaman Mehmet Kocadon başkandı. Bize görev verdi bir anlamda. Biz dedi bürokratik olarak çok zor bir iş. Bu siz dedi yardımcı olun belediyeye. Bir derneğimiz vasıtasıyla mezarlık yeri arayışına başladık ama belediye adına yaptık bu işleri. Çünkü hakikaten söylendiği gibi Bodrum çevresinde, Bodrum merkezi olsun, diğer köylerimizde olsun, her mezarlık kendi bölgesel halkına hizmet eder aslında. Böyle bir anlayış var bizim burada. Doğrudur da. Dolayısıyla bir geniş ve büyük mezarlığa ihtiyaç var, alana ihtiyaç var. Bu konuda çok zor. Ormanla, hazineyle, Talepler yaparak, değerlendirmeler yaparak birçok kriter var çünkü mezarlık alanını tespit etmek ve yerine koymak için, planlamak için. Sonuçta bir başarı elde ettik. Bir yakın davrandı bize orman. Mevcut yer şu anda mezba, eski mezba dediğimiz yerin altında bir alan bu. Fakat orada bir iyileştirme yapmak gerekiyor. Biz bu çalışmaları yaptık, tahsisini aldık ve bu yetki Büyükşehir'de artık. Mehmet Koçu'nun döneminden sonra Büyükşehir'e geçti o yetki. Biz o yaptığımız çalışmaları sonuçlandırdık. Mülkiyet ve ön izinler alındı. Fakat Büyükşehir'in orada iyileştirme yapması gerekiyor. Çünkü toprak altyapısı çok uygun değil. Oraya kaliteli iyi bir toprak dökme, tesviye etmek, duvarlarını yapmak, koruma altına almak gerekiyor. Bu konu yaklaşık 1,5-2 yıldır Büyükşehir'de. Ama Büyükşehir'in şu anda bir şey yaptığını görmüyorum. Bunun bir an evvel planlayıp projelerinde bir takvime bağlayıp hızlı bir şekilde başarmak lazım.
Şimdi önemli bir konuda yabancıların defin işlemleri. Siz belediye başkanlığı döneminde nasıl çözüyordunuz yabancıların defin işlemlerini?
Ya klasik yoldan aslında bu kadar bugünkü kadar yoğun talep yoktu o zaman. Herhangi bir mezarlıkta boş yere defnedilebiliyordu bu. Cenaze sahibinin rızasıyla. Büyük sorun olmuyordu ama son 10 yıldır, 15 yıldır bu artık sorun haline gelmeye başladı. Çünkü mezarlığın olduğu bölgedeki mahalle sakinleri itiraz etmeye başladılar. Biz kendi cenazelerimizi gömecek yer bulamıyoruz. Bunun çaresini bulun. Böyle bir serzeniş de vardı insanlarımızda. Onun için böyle bir şeye ihtiyaç var. Bunun hızlı bir şekilde halledilmesi lazım.
Bodrum'un geçmiş dönem belediye başkanlarından Mazlum Ağan'la birlikteyiz. Bodrum'un kanayan yarası diyeceğiz. Mezarlıklar artık sorun olmaya başladı çünkü çok kalabalıklaştı. Sadece yerli boyluların değil, işte daha sonra buraya yerleşenlerin ve hatta gayrimüslim olanların da mezarlık sorunu devam ediyor. Neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Şimdi görev yaptığım süre içerisinde bu gibi sorunların, yani mezarlık konuları olabilir, otopark konuları olabilir, yeşil alanların, eğitim alanı, sağlık alanları ile ilgili kentin nüfusuna göre yetersiz kaldığını görerek revizyon imar planı kararı aldık ve uygulama planı yaptırmaya çalıştık. Bu yaptığımız plan içerisinde mezarlığın da nerede olacağı ile ilgili yerini bulduk ve plana işlettik. Bunların onaylanma süreci uzun zaman oldu. Uzun zamanı aldı ve biz görevi devrettik. 2009 yılından sonra devrettik. Bizim imar planları, revizyon mezarlık alanı olarak onaylattığımız yeri bizden sonraki belediye Daha başka bir yer bularak ve de galiba bir mezarlık yaptırma derneği ile beraber hareket ederek yeni yer buldular. Bu yeni yerin onaylanma süreci de çok uzun zaman aldı. Ve bu arada da tabii nüfus arttı, ölüm olayları ve mezarlıklar da yetersiz kaldı. Şimdi her beldede olan <laughs> mezarlık alanları da yetersiz kalmaya başlayınca oradaki insanlarımız da karşı çıkmaya başladılar. Yani zamanla yarışılan bir konuda yer değişikliği, onaylanmış olan bir yerin tekrar bir başka yere taşınarak tekrar onaylanmasını beklemek uzun zaman oldu. Bugünkü durumda, yani bugün için söylüyorum, bu yeni mezarlık alanı onaylandı mı, onaylanmadı mı bilmiyorum ama duyumlarıma göre onaylanmış. O zaman artık yeni mezarda iyi bir planlama yaparak buraya defnetmek lazım. Yalnız benim yeni bulunan yerle ilgili olumsuz bir görüşüm var. Bunun nedeni de çok ezbere bir yer olarak tespit edilmiş olması. Bu mezarlık alanı tespit edilirken sondaj çalışması da yapılması lazım. Belirli bir derinlik kazılarak burada su var mı yok mu diye kontrolün yapılması lazım. Zeminin sert olmaması lazım. Yani bugün yeni seçilen yerde kayalık, kazmaya başlamadan sert bir zemin var. Duyumlarıma göre dolgu yapılarak yapılacakmış. Bu da ne kadar doğru olur bilmiyorum.
Mezarlık denilince tabii ki şehir planlaması da işin içine giriyor. Şehir planlamacısı Murat Özyaba da, Doktor Murat Özyaba da bu konuyla ilgili görüşlerini bizimle paylaşacak. Mezarlık. Tabii ki yaşarken sorunlarımız çok ama öldükten sonraki sorunumuz da herhalde çok daha fazla diye düşünüyorum. Özellikle Bodrum'da yerli boyluların yoğun bir şikayeti söz konusu. Dışarıdan gelen ve Bodrum'a yerleşen insanların artık mezarlıklarını işgal, tırnak içinde söylüyorum, işgal ettiği yönünde şikayetler de geliyor. Bu konuda nasıl bir değerlendirme yapıyorsunuz? Teknik açıdan, bir de tabii sosyal açıdan da.
Belediye sınırları içerisinde vefat eden herhangi bir dine mensup olursa olsun bir insanı toprağın altına ya da şöyle söyleyelim, o ölen kişinin dini inancına göre defnetmek sorumluluğundadır. Bunun yerli boylusu veya dışarılıklısı gibi bir ayrım yapmak toplumsal anlamda çok doğru olmadığını düşünürüm. Burada ölen veya burada ölmek isteyen bir insanı buraya gömmeyiz diyemezsiniz. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Ne söz konusu olur?
Ölüm oranları, yıllık ölen insan sayısı hesap edilerek, ki bunun da bir bilimsel boyutu vardır, projeksiyonlar yaparsınız ve gelecek 20 yıl, 30 yıl, 50 yılda ölecek olacağını tahmin ettiğiniz normal koşullardaki vefat sayısına uyarlı mezarlık alanı üretmek durumundasınız. Örneğin Bitez mezarlığında Müslümanlarla Müslüman olmayan gayrimüslimler kucak kucağa yatabilmektedir. Bunun teolojik açıdan değerlendirmesini yapmak bizim haddimiz değil, bizim konumuz değil. Ama belediye sınırları içerisinde gömülmek isteyen veya yakınlarının gömülmesini istediği bir vefat eden kişiyi belediye toprağın altına usulünce gömmek mecburiyetindedir. Bunun için de mezarlık alanı üretmemiz gerekir. Mezarlık alanlarının başlı başına planlama boyutu vardır. Kentin neresinde olacağı çok önemli olduğu gibi mezarlık alanının da çevre kanununa göre çeşitli kriterleri vardır. Örneğin defin işlemleri yapıldıktan sonra çevresindeki doğal koşulları olası yağmurlardan sızacak, insan vücudundan çıkacak bakterilerle tehlikeye düşürmeyecek yerlerde yapılması gerekir. Yani rastgele yerlere de mezarlık alanı yapamazsınız. Çok sayıda kriterleri vardır. Bu çerçevede de mezarlık alanlarını daha çok yerleşmelerin dışında ve fakat yakınında olmak üzere planlamanız gerekir. Bunun için de yerleşmenin bütünsel planlaması içinde bir yerini tarif etmeniz gerekir. Yani yerleşmenin gelişme potansiyelini bileceksiniz ki, en son evin yapılacağı yeri bileceksiniz ki, o evin etkilenmeyeceği en yakın yere de insanların gömütlerini, mezarlarını yapabileceğiniz yerleri planlayabilirsiniz. Bu kent planlama açısından böyledir. Ayrıca mezarlık alanlarının projelendirmesi hususunda da çok teknik ayrıntılar bulunmaktadır. Toprağın yapısı, sulama imkanları, eğim, topografya, bunlar hepsi yön, bunlar hepsi mezarlıkların projelendirilmesi için çeşitli kriterlerdir. Sözün özü, mezarlıklar bir kentin topyekün planlaması içinde değerlendirilmesi gerekir.
99 döneminde, 99-2004 2004-2009 dönemlerinde rahmetli Emin Anter'le göreve başladığımızda biz mezarlık yeriyle ilgili ciddi çalışmalar yaparak yerimizi belirledik. Torba'da, o vadinin içine giren sanayinin şimdi diye adlandırılan yerin arkalarında. Daha sonraki Mazlum dönemindeki koruma amaçlı imar planlarımızda yaptığımızda da bu alanlar 3 yıllık bir süreçlerin sonucunda gayet güzel Bodrum planlarına işlendi ve hala da değiştiğini tahmin etmiyorum. Sonraki gelen artık arkadaşlarımız bu planlanmış tertemiz alanlardaki projelerini hayata geçirmiş olmalarını diliyorduk. Yani yapacağımız buydu. Ama var. Yani şu an Bodrum merkezde o zaman 11 belediye olduğu için biz merkezi daha çok. Bodrum merkezde şu anda planlara işlenmiş, zamanında ayrılmış, gayet de güzel zemin etütleri yapılmış alanlarımız var. Dilerim kısa zamanda bunlar çağın gerektirdiği şekliyle hayatını kaybetmiş tüm her dinden, her şehirden, her ülkeden insanların rahatlıkla defnedebileceği, gömülebileceği bir projeyi, başlattığımız projeyi hayata geçirirler diye ben diliyorum şu anda.
Evet, Doktor Muzaffer Buyruk. Tabii Türkiye'nin gündemi çok yoğun ama aslında Bodrum'un bir gündemi var ki çok da önemli. Herkes de bu konunun üzerinde tartışmaya da başladı. Mezarlık konusu. Şimdi yerli boylularla dışarıdan buraya gelip yerleşenler arasında bir tartışma da çıktı. Yerli boylular bize yer kalmadı diye şikayet ediyorlar. Sen Bodrum'da yaşamayı seçmiş bir insan olarak mezarlıklar konusunda nasıl bir değerlendirme yapıyorsun?
Bodrum'u yaşam yeri olarak seçen kişiler bir şekilde burada da hayatlarını sonlandırdıktan sonra yabancılar da dahil bir şekilde burada ebedi mekanlarına gitmek istiyorlar ve bunun için de bir mezarlık düzeninin oluşması şart. Ve çok saçma, Bodrum gibi doğal bir sürü alanı olan bir yerde mezarlık olmaması veya mezarlık sıkıntısı çekilmesi veya ne bileyim o mezarlık olmaz şuraya gidilmesi gerekiyor gibi çok saçma bir şey bu. Yani bu işi çok hızlı bir şekilde halledilmesi, çözülmesi ve yapılması lazım. Yani çok doğal bir şey bu. Yani nasıl yer altından su getiriyorsan insanlar da vefat ettikten sonra gömülecekleri veya en son ebedi mekanlarına kavuşmalar lazım. Bunu bu kadar sorun olması, tartışması, yıllar boyu bir derneğin içerisinde de bulunduk. Mezarlık tartışması yapması, oradan buradan izin alınıyor, bunlar ne Yani çok saçma şeyler bunlar. Yani bir insanlar için mezar bulunamıyor mu? Yani anlamak çok zor ve imkansız bunu. Niye bu iş bu kadar zor diye yıllardır da soruyorum. Ve bunun için niçin sivil toplum örgütü veya lokal bazı insanların bu konuda çaba göstermesi gerekiyor? Veya yabancı gelenler niye yeri dolduracak da buradaki yerli olanlar mezara sığamasınlar? Bunlar hepsi baktığında global olarak yükselip şöyle tepeden baktığında çok saçma şeyler.
Salı grubundan arkadaşların bu mezarlıkla ilgili girişimlerini sona erdirdiğini biliyorum. Ve bu bakanlıktan olsa gerek 100 dönüm bir yer eski mezba yerin kısmında yer ayrılmış ve bu da Muğla Büyükşehir'e teslim edilmiş diye biliyorum ben. Bu doğruysa bizim sorunumuz sona erecek. Ama tabii ki Büyükşehir artı Bodrum Belediyesi'nin birlikte hareket ederek bunun sürümcemede bırakmaktan daha çok bir an evvel harekete geçirmeleri gerekir.
Şimdi tabii Bodrum cenazelerin defini ve mezarlık yeri konusunda ciddi anlamda sıkışmış durumda. Yani her alanda sorun biriktirdiğimiz gibi bu cenazelerimizin defini ve mezarlık yerleri konusunda da şu anda sorun biriktirmiş durumdayız ve acilen çözülmesi gerekiyor. Özellikle Bitez, Bodrum merkezdeki mezarlıklarımız dolmuş durumda. Yani biz de Allah rahmet eylesin zaman zaman cenazelerde sizlerle de karşılaşıyoruz. Bu sorunu bizzat yerinde gözlemleyen birisiyim. Tabii biz görev süremiz içerisinde Konacık'ta bir 20 bin metrekarelik bir Konacık'a yönelik bir mezarlık alanı uzunca süre yönetmelik değişikliği yapılmak suretiyle onu da Türkiye genelinde uğraşmak ve kurumlar arasındaki koordinasyonu sağlayıp düzenlemek suretiyle bir tahsisini almıştık. Hemen bu sanayi sitesinin üzerinde halihazırda Bodrum Belediye'mizin Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün kademe binasının yan tarafındaki arazi mezarlık alanı olarak o günkü Konacık Belediyesi'ne hazine tarafından tahsis yapılmıştı ve planda da mezarlık alanıydı. Fakat çok eğimli bir arazi, biraz harfiyat, duvar vesaire işleri var. Ondan sonra o yapılmadı. Bilmiyorum, hani yönetimin tercihidir o günden bugüne belediye yönetenlerin. O duruyor. Ama onun ötesinde bildiğim kadarıyla 2021 yılına kadar bir dernek tarafından yine daha köklü bir çözüm olarak Bodrum girişinde Bir asri mezarlık yapılması ile ilgili bir çalışma vardı ve oradaki çalışmalar da tamamlandı. Büyükşehir Belediyesi'ne benim bildiğim kadarıyla devroldu. 100 küsur bin metrekarelik bir alanda, hatta 164 bin metrekare diye hatırlıyorum. Yani bunların ivedilikle bence takip edilip sonuçlandırılması lazım. Yani bürokrasi de bu işlerin zaman alıyor. Ki biz bir yönetmeliğin değiştiğini Fatih Beyciğim 44 yılındaki yönetmeliğin değiştiğini tam 2 yılda ancak o günkü şartlarda başarabilmiştik. Bugün bu işler daha zor. Türkiye'nin kurumlarının öncelikleri, gündem çok hızlı değişiyor ondan sonra. Dolayısıyla biz bu sorunu Bodrum'daki yerel yönetimler, vatandaşlar olarak ele alıp bir an önce çözmek zorundayız. Yani bu konuyu gündemde tutup yereldeki belediyemizin de, özellikle Büyükşehir Belediyesi'nin gereğini yapması lazım. Yani Bodrum Belediye'miz biliyorsunuz bizim defin hizmetlerini yürütüyor. Büyükşehir'le yapmış olduğu, evet, en başarılı yürüyen hizmetlerden bir tanesi.
Çok da başarılılar. Hı hı.
Oradaki çalışan arkadaşlara, başındaki sorumlu arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum buradan. Aksatmadan gerçekten itinalı bir şekilde o süreçleri çok yürütüyorlar ve cenaze sahipleri de Bodrum'daki vatandaşlarımız da memnun benim gördüğüm kadarıyla.
Evet, Ali Öztürk bu mezarlık konusunu, özellikle Bodrum'un mezarlık konusunu dert edinmiş insanların başında geliyor. Bu konuyla ilgili hem nakdi hem zaman anlamında vaktini harcamış bir insan. Bu konuda belki de en çok konuşması gereken, konuşma hakkı olan insanlardan bir tanesisin. Mezarlık oluşması için Bodrum'da çok emek harcadın. Şu andaki durum da tabii sıkıntılı. Gündemde tabii bir sürü şey var ama mezarlıklarda bir sorun artık ve yavaş yavaş da insanlar arasında da homurtular başladı. Bununla ilgili neler söyleyeceksin? Nasıl bir değerlendirme yapıyorsun? Hem sosyal açıdan hem de teknik açıdan bize bilgi verirsen çok sevinirim.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Güzel tanımlamalarınız için. Mezarlık Derneği 2009 yılında kuruluyor. Ben de 2012 yılında davet üzerine derneğe kayıt yaptırdım. Ve bu işin teknik yönüyle ilgili ilgilenmeye başladık. İşte ön izinlerin toplanması, kesin izne dönüştürülmesi, imar planlarının yapılması, onaylanması, iptal edilmesi, tekrar yapılması çok uzun bir mücadele sürecinden sonra kesin tahsisi alarak Büyükşehir Belediye'mizle birlikte teslimatını yaptık. Şu an Büyükşehir Belediye'miz orada zannediyorum bir teraslama, yani gömü yapılmasına uygun hale getirmeye gayret ediyor. Ancak ben Bodrum kamuoyunun şunu bilmesinde fayda görüyorum. Burası ilk imar planları yapıldığında işte bambaşka eğitim tesis alanları, özel eğitim tesis alanları gibi alanlara ayrılmıştı.
Ormanın izni olmadan ayrılmıştı hatta. Biz bu süreçlerin hepsini dernek yönetimiyle birlikte benim önderliğimde de söyleyebilirim. Aynı zamanda ismini anmadan geçemeyeceğim Süleyman Kambur abimizin de önderliğinde büyük bir mücadeleyle Bodrum'da başka hiçbir yerde bulamadığımız alanı orada bularak ormandan da tahsis sorununu çözerek Bodrum'a bir mezarlık kazandırdık. Bu bence Bodrum tarihinde önemli bir dönüm noktasıydı. Çünkü ilk mezarlık başvurusu 1973 yılındaki bir hatırladığım kadarıyla bir meclis kararıyla başlıyor. 1973'ten 2000'li yıllara kadar hiçbir şekilde çözülemeyen bir sorundu. Tabii Bodrum turizmle birlikte gelişen hem ekonomisi hem de nüfus sayısıyla birlikte inanılmaz boyutlardaydı ve mezarlıklar da artık kaldıramaz bir haldeydi. Mezarlıklar ailelerin arasına başka yabancıların girmesi toplumda tabii ki bu anlamda sosyal bir rahatsızlık da yaratıyordu. Ama bu süreci tamamlayıp biz Büyükşehir Belediyesi'ne planları ve tahsisi verdikten sonra Büyükşehir Belediye'mize buradaki gömü alanlarını yapmak için bir mücadele verdiğini biliyorum. Fakat bu konuda mezarlık olunca insanlar çok da fazla ilgi duymadığını da biliyorum. Ancak bir ölüm olduğunda bunu anlayabiliyoruz. Bence el birliğiyle bu konuda Bodrum Belediyesi'nin de Büyükşehir Belediyesi ile birlikte ortak bir şekilde bu mezarlığın geri kalan kısımlarının yapılması noktasında bence sorumluluk almalıdır. Bir an önce o mezarlık hayata geçirilip büyük bir yükün Bodrum'un diğer kısımlarından ve sokağından, caddesinden, ondan sonra cami alanlarındaki kalabalıklardan yarattığı trafikten kurtarmalıdır diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Dinlediniz. Konuyla ilgili oldukça dikkat çeken söylemler var, görüşler var. Elbette ki esas görüşü ve eylemi Ahmet Aras'tan bekliyoruz ve tabii ki Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'den bekliyoruz. Önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili bir değerlendirme, bir açıklama yapacaklarına inanıyoruz. Bizim yerel gündeme dair söyleyeceklerimiz bu kadar. Hoşça kalın. Eyvallah.